Topuklarına basma diye antrenörlerin sporcularına, dövüşçülerine sürekli kızdığını, bağırdığını, çağırdığını duyarsınız. Peki neden? Dövüşürken daha hızlı olmak istiyorsanız, daha dengeli, daha hızlı, daha çevik olmak istiyorsanız anlatacaklarımı çok iyi dinleyin. Tabii ki bu videoları boksa, dövüş sporlarına yeni başlayan kardeşlerimiz için çekiyorum. Bu videoda dövüşürken ayak tabanınızı nasıl daha doğru kullanabileceğinizi, nasıl daha hızlı, daha esnek olabileceğinizi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar dövüşürken ister atak yap, ister savunma yap, ne olursa olsun bizim temelimiz ayak tabanımızın duruşuna bağlıdır. Ayak dengemize, bacak dengemize bağlıdır arkadaşlar. Her zaman bununla ilgili ayrıntı videolar profilimde var. Şimdi ayak pozisyonu, guard pozisyonu aldıktan sonra senin yapman gereken neydi abi? Ayak tabanına tamamen basmamak. Ayakları iyi çek abi. Tabana mesela ayak, ben normal gardımı aldım. Gardımı aldığım zaman peki bu arada ayaklarımla göğsüm aynı yere bakıyordu. Göğsüm karşıya bakıp da ayaklar çapraza baksa ne olurdu? Bir, rakibin e, görmemesi, vurmaması gereken yerleri rakibe vermiş olurdum. İki, dizde ciddi bir gerginlik oluşur. Bağ kaybına kadar gider, bağ yırtılmasına kadar gider. İsterseniz deneyebilirsiniz. Mesela ister ayakları düz yapın, göğsü çevirin. İsterseniz de ayaklar o tarafa bakarken göğsü çevirin. Dizlerinizde gerginlik hissederseniz bu da bir ufak bir tüyo olsun sizlere konu dışında. Konuya dönersek gardımı aldım, rakiple dövüşeceğim abi. Karşımda bir rakip var, dövüşüyorum. Peki burada ayak topuğuma basarsam ne olur biliyor musun? Hareket kabiliyetimi, çevikliğimi, hızımı kaybederim. Ama ayak tabanımın ön yarısını kullanırsam daha rahat, daha hızlı, ani manevralar yapabilirim. Ha, rakipten uzaklaştığım zaman topuğa basabilirim, rahat olabilirim, dinlenebilirim ya da savunma yaparken bazen bloklamak için topuğuma basabilirim. Ama yumruk atarken, yandan iyi bak abi. Yumruk atarken, mesela bak yumruk atıyorum ya da örnek veriyorum kaçarken, rakipten kaçıyorum. Bunları yaparken ayaklarımın ön yarısını kullandığım için dengedeyim bak. Dengede rahatım. İstediğim gibi hareket edebilirim. O yüzden dövüşürken topuğa basmıyoruz. Ayağımızın ön yarısını kullanıyoruz ve beni takip edin ki destekleyin yorumlarda özellikle. Bu videoların devamı gelsin.